People in the house, get up and scream and shout. Say hey, hey, hey. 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 Hey, hey, hey.
Ben de şöyle bir şey yaptım buna ek olarak. Bu arada sonra kendi kendime dedim ki harbiden koca tanrıman mitolojik şeyi kesiyor adam, harbiden yapılır mı dedim. Haklı buldum ha sonradan da. Ben de delirdim. Ananı sikeyim ya. Elimde gazozu böyle böyle sallarsam bu olur işte ya. Elimde avel gibi sallıyorum bak. Ben de delirdim. <laughs> Lan nasıl görmüyorsun? Şurada işte bana koyayım bak. Aa burada. Ben de delirdim. <laughs> Ananı sikeyim ya. Elimde gazozu böyle böyle böyle.
Yapılır mı Haklı.
Bu benim iki paket kolonya içince.
Oh, that would be such a cute birthday.
Aha.
So annoying that we're stuck.
Gördün mü? Düştü.
So
Sen bu kızı düşürüyorsun. Niye beni böyle düşüremiyorsun?
Ne? Ne? Ne oluyor ya?
Maşallah. Her şeyi biliyorsun, anlıyorsun. Ama bize gelince...
Kavga.
Map'i de açabiliyormuşum. Dönelim dönelim. E bu hiç zor değil. Çok kolay bu oyun. Bir dakika. Allah! Araba dönmüyor. Dönmüyor. Ebenin nikahı. Nasıl? Araba dönmüyor. Bu hiç zor değil. Çok kolay bu oyun.
Bir şey diyemedim.
Ne diyorsun lan sen Kapitano iki K'ya?
Şu okumu bir deneyeyim ya bu roundda.
Tamam.
Şöyle bir şey olmuş.
Hadi tezgahı kuralım.
İki buçuktu galiba. Bir buçuk muydu?
Görüş sağlıyorum.
Harika Ferit.
Burayı montajda şey kes burayı.
Ama mid boş kalıyor.
Yoldan şaşmayın. Görüş sağlıyorum.
I see long smoke.
Söyleyeyim size yani. Ya. Bak mesela şöyle bir saç at, bir sakal at, biraz da böyle kalıp ekle, biraz da böyle kaşları daha böyle ince olsun. Biraz da böyle bir silsenize yani. <laughs> Tam da yeri gelmiş ya, bunda var ya, bugünü bekliyordum yani üç beş gündür valla. <laughs> Ben ne yükseldim lan Tuğkan abi gittikçe. <laughs> Biraz da böyle.
Sakın sakın. Oh, korktum, nasıl korktum.
Aynen.
Oğlum evrim teorisi gibi, anladın mı? Kanı doğru mu?
Ya evrim Artık net olarak kabul görmüş bir şey ama bilim dünyasında.
Değil.
Ben kabul etmedim.
Ee, ağırlık. Biraz zayıfız ama bu kadar. Bu ne oğlum?
Evladım, benim de bir tane krallık vardı.
Baba bunu yapan var ya, oyun modunu da kapatayım da bir görsünler. <clears throat> Yakalamalar da kapalı.
Oğlum sen bildirimleri kapatsana direkt.
Onu bulamıyorum.
Samet, e, yılın mucidi ödülüne aday olabilirsin her an ha. Evet.
Ömer abi ne diyor? Bir, bir saniye. Ben Ömer abi dinlemek istiyorum.
Önce sen anlat Kavun. Yine
hayır, hayır. Kanka ben diyorum ki bildirim sesi geliyor ya sana.
Hocam bu yayın. Bak şimdi vallahi kendimi atarım. Bu yayınlar niye böyle oluyor? Ulan iki dakika daha insan gibi gelemedik.
Arkadaşlar Bir kaos çıkmasın.
Selam veremedik Ya. Küfür yok, küfür yok. <laughs> Küfür yok. Koydum. O küfür mü lan?
Ha, bildirim sesi geliyor ya kanka.
Evet.
Bildirim sesini kapatırsam bence bildirim sesi gelmez diye düşündüm. O yüzden sağdan nasıl mantık?
Allah Allah ya. Emin misin ki yani böyle bir şey yapsak kapa gelmez mi ki yani? Emin...
Ya s**tirin ya.
Tam emin olamadım. Bak inşaata girme. Girme inşaata. Gugu.
Efendim.
Tam olarak sendeyim hani. Bunu bu sesi ben de kapat.
Boş ver sesime ses et.
Ya a**ına koyalım aynen.
O neyin sesi?
Allah'ım benim da biraz az yayın açmam lazım.
Yo.
Gel imposter testi.
Hadi yapalım.
Gel.
Burada mı öldüreyim abi?
Böyle ismini yankılıyormuşum her yere.
<clears throat> Köprü altından God of War'ın yeni oyunu almışımdır. Kratos'u dans ettirmeyeyim, siz isteyin.
Falan oynamıyoruz. Biz hiçbir kural ihlal yapmadık.
Abi zaten Fulundar da var. Fulundar da ağır toksik ki.
Ne de,
Neyse. Neyse.
Hayır,
Hayır biz
Susun artık. Ölüyoruz, sus artık, sus.
Bir şey soracağım.
Yeter!
Bu arada bir bilgi vereceğim.
Dönmüyorum. Bunlar dönecek.
Aynen dönecek. Bunlar fake.
Smoke geldi buraya bir tane.
Dönüyor midlink'e.
Nice Ferit.
Helal.
Nice, nice.
Bekliyorum, sizi bekliyorum.
Okey. beş ve üç.
Geldi biri heaven. One heaven.
Nice Ferit.
Çok iyi.
Atıyorum Ferit içeri.
At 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 at.
Bir düşman kaldı.
Bunu bilmiyorum.
Side'da. Jeneratör, jeneratör, jeneratör.
Nerede oturuyorsun? Oğlum mal mısın? Mal mısın?
Salak dedi.
Ya mal mısın?
Bro, you sound like my dishwasher, my guy.
Amına koyayım ya. Çok güzel hareket olacaktı ya. Seni s**eyim ya.
Beni?
Evet.
Olur.
Klip almayın oraya. Gözünüzü seveyim ya. Vallahi bile sonra sayfalara atıyorlar, mal diye dalga geçiyorlar benimle ya.
Kalbini kuş uçmuş, sen tutamamışsın. Haydi gel, haydi görüşelim, derdini al da gel. Haydi görüşelim, bu evrende bir dostun tarifini unuttun. Haydi gel edelim. Haydi görüşelim, hepsini al da gel. Haydi görüşelim, mazi kalbimde yaraysa, unut artık ne varsa. Haydi gel edelim, yerlere düşelim. Haydi gel edelim, yerlere düşelim.